Arkadaşlar, bugün Granny Recaptured oynuyoruz. Yani yeniden yapımını. Saçlar gitmiş yine. Yakışıklılık gitmiş. Neyse başlayalım boş yapmadan. Oyun bu arada PC gibi yani. Yani PC, yani oyun bilgisayar gibi oynanıyor, haberiniz olsun. Bu mobil versiyonu, ben bu oyunu özel olarak... O benim Türkçem niye o kadar? Bu oyunu ben özel olarak yani yok, konuşmasam daha iyi benim. Neyse başladık. Boş yapmadan. İyi de oğlum, ben pratik modu almıştım. En baştan başlayacağım ben. Bakın PC gibi oynanıyor demiştim. Tamam. Easy mod yapalım. Niye normal mod yapmıyorum? Neyse. Dişlerimi fırçaladım. Yeni fırçaladım. Bu arada oyunu mobilden oynuyorum. Yemin billah mobilden oynuyorum. Hatta bakın. Mobilden oynuyorum yani. Neyse başladık. Durun be. Tamam. Açıldık. Nerede bu acaba? Ah! Geldi. Altıma da yaptım yani. Ben de abarttım oğlum ya. Oyun PC gibi oynanıyor yani. Tamam. Aldık. Oh! Bak yerim sizi, yerim. Sizi görünce hemen de geliyor. Çok tatlısınız ya. <laughs> Çağıralım şunu buraya. Keşke oraya ses yapsaydım keşke. Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Engin part istiyor. Aha geldi. Bir anda geldi, altıma yaptım ben de. Oğlum gelme, video çekin. Yanlış yerden gitti. Ah! Gelmemiş ki daha. Granny R2 R Türkçeyi bozmuşum ben. Granny 2 Reimagined'de. Yani bir hafta sonra gelir. Bir hafta sonra video yayınlayacağım yani. Yani evet. Ses yaptık. İlk önce oraya ses yapalım da gelsin. Geliyor, gidiyor.
Buraya ses yap. Aha. Şimdi Granny bakıyorum. Silah aldık. Yani oyunun normal Granny'den bir farkı yok. Tek farkı PC gibi oynanması. Tabi mobilden oynuyorum ben şu an. Oyun bana özel olarak yapıldı. Şaka. <laughs> Bir anda öldü ya. Ne oldu lan? Ama altıma yapmıştım. Ana. Allah belanızı versin. Dişim nasıl? Sarılığa gitmiş. Ağzımda çok kötü kokuyor ama. Uy, düz durdurmuştum, gördünüz mü? Salak mı? Kanalizasyon açık, kanalizasyon. Kanalizasyonu açmadık biz. Düm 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 düm. Ne ara 4 dakika oldu? Hı? Oğlum bak saçlar gitmiyor. Bugün bu arada Burger King'e gittik. Oğlum ben niye Türkçem bu kadar bozuldu? Bugün Burger King'e gittik. Hamburger falan yedim. Sonra oyun oynadık. Ne oynadık? Tabii. Bu arada reklam veya işbirliği yok. Sınıf arkadaşım çıktı yani. Sınıf arkadaşım da gelmişti yani. O da oynadık işte. Neyse. Başladık boş yapmadan. Ne arada daha yeni? Dolmuş ki bu. Dolmuş, hemen alak silah. <laughs> Silah alalım hemen. Videomuzu çekelim. Au! Keşke iki tane alabilsek. Aha geldi. Umarım gelmez. Geliyor ki. Dolmuş bu çoktan. Yine ne? Allah'ım bak. Numarayı sallarsam umarım tutar. Numarayı sallayacağım. Mecbur. Ya sallayınca tutmuyor da ne yapacağız? Neyse. Uzaktan çekeceğim.
Gidince göremiyoruz. Her zaman tutturamıyoruz ya. Oh, bana sinir sabır ver ya. Neyse gidelim biz Granny'yi öldürelim. Bu ne lan? Yeşil nokta. Açtık açtık. Öyle çıkılır mı gerizekalı? Allah'ım bana sabır ver. Ne ara 3'e geldik mesela? Böyle dakikada 3. Gün olur mu ya? Ben yapım oyunu. Kim tasarladıysa. Neyse. Alalım şu gerizekalı malı öldürelim. Nereden geliyorsun Allah'ın kahretti? Neredesin Allah'ın kahretti? Bir de gidiyor oradan Mekke Mekke. Neyse gidelim biz sandığı açalım. Allah'ın belası garıya. Neyse. Mal mıdır nedir bu? Burada yazıyormuş. Ben tam bir geri zekalıyım. Tam bir geri zekalıyım. Doğru, biz oraya gitmemiştik. Lan ben bir şey unuttum kafamı ya. Burada. Bak ses kasmak gerekiyor işte. Ses kasmak bu yüzden önemli. Siz de ses kasmayı öğrenin. Abicim. Ah! Tam istediğim yere. Saçlar gitmiş yaklaşık. Umarım doğmamıştır. Kuş da var. Kuşa yem vermek. Yani M gerisini biliyorsunuz. Neyse alalım. Açalım. Aç. Ne oluyor oğlum ya? QRS.
Biraz şarkı söyleyeyim mi arkadaşlar? Galatasaray şarkısı söylerim de şimdi rahatsız olursunuz. Aranızda Fenerli, Beşiktaşlı, Trabzonlu olanlar vardır kesin. Galatasaraylılar da vardır ama söylemeyeceğim yani. Rahatsız olabilirsiniz. Dur bir ses kas. Yok burada yok. Aa! Nasıl yok? Ya ses kastım ben işte. Mal ya. Bak yine tın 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 ses geliyor. Nerede? Ben gideyim buraya. Nerede o? Mal ya. Tam bir mal. Buradan karpuz çıkar. Biliyordum. Biliyordum lan. Geliyor geliyor. <laughs> Oh, az kalsın ölüyorduk. Ses çıkar ki. Hadi lan, kendimi riske attım. Neyse gidelim karpuzu keselim. Kesin playoff çıkar. O yüzden almama gerek yok yani. Biliyordum. Neyse ama ne çıkar diye bakalım yani. Weapon. Wow, Weapon'ı bulduk. Neyse çağırdık onu buraya. Herhalde dolmamış. Yok dolmuştur. 2 dakikaya geçmiştir ki. Aynen geçmiş. Ya yarım saattir. Çin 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 çin. <laughs> Allah'ım yarabbim, altıma da yapmıyor. Ya aniden çıkılır mı? Geri zekalı. 3 kere kalp krizi geçirdim resmen ya. <laughs> Diğer videoda garip bir şeyler. Ekranımız gitmiş. Ekranımızın yarısı siyah.
Neyse ses çıkardım. O da gelir kesin. Ya çık Allah'ım malı ya. Mal malı. Ben müsaadenle şunu alıyorum. Açıyorum. Sizi çağırıyorum. Geliyor. Ben. Bak buradaysa altıma yaparım ben ya. Gelmiyor mu oğlum? Kesin bir şeyleri düşürdü. Geldi. Çık. Çık! Ne oluyor? Şarjım 20. Ve bu. Lan nasıl? Ne? Olsun. Neyse. İkinci kutuyu açmış mıydık ya? Yok, açmamıştık. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videodan sonra görüşmek üzere. Bay bay. Diğer videolardan görüşmek üzere. Şimdi de görüşmek üzere. Bye.